Arkadaşlar merhabalar. Bugün günlerden cumartesi ve gelinlikçideyiz. Benim gelinliğimi diken İlknur ablaya geldik.
Evlendi o da. Onun gelinliğini falan da ben diktim hep. Öyle mi? Hı hı. Sizin hastanenizden çok. Ondan sonra bak şey falan var.
Şimdi abimi aldık. Yengem de gelinlik deniyor.
Bazıları sakız gibi koca koca kafada gözüküyor. Bazıları da şey. Şimdi mikro keratin ile boncuk keratin keratini farklı, ayrı.
Gidiyoruz.
Onu söyleyeyim baştan. Ha. Adam var. Ha, adam.
Şimdi damat bey bu verilmiyor.
Boyuna göre ayarlanacak.
Bayanın üzerine göre yeni dikilecek, beden olmuyor bunda.
Vücuduna göre ayarlanacak.
Bedenine göre dikin.
Hı hı.
Şey geldi tabii, daha geldi.
Hı hı, aynen.
Ne yapacaksın telefonu Çınar? Ben şimdi gelinliğini denedi arkadaşlar. Kına kıyafet deniyor.
Saniye.
Şey mi?
Onu, onu çoğu kişi takmıyor.
Bin daha ufaktan olarak. Hı hı. Biz takımında veriyoruz. Hani bazı resimlerde olsun istiyorlar. Ama ha kullanır, kullanmaz onu kendi bilecek. Dediğim gibi beden ayarlaması falan yapıldığı zaman çok daha güzel.
Aynısı. Bu kolları değişik. Aynı onlar.
Arkadaşlar şimdi benim on yıl önce benim gelinliğimi diken İlknur Hanım, ee, onun mağazasına geldik. Onun dikimine, el emeğine çok güvendiğim için, işçiliğine çok güvendiğim için abimle yengemi de buraya getirdim. Yabancı yere gitmek istemediğimiz, ee, eğer zaten kötü bir şey olsa on yıl sonra tekrar dönüp dolaşıp da direkt buraya gelmezdim. Eskişehir'de takipçilerimin hepsini buraya bekliyorum. Düğün, nişan, kına. Bir de şöyle bir güzellik var arkadaşlar. Kiralamalarda da bedeninize, bedeninize göre, beden ölçüsüne göre özel dikiminiz yapılıyor. O şekilde teslim ediliyor. Efsane güzel modeller var. Tabii kataloglarda da var. Burada kınalıklar mevcut. Bu şekilde. Tabii daha fazla modeller de var. Arkadaşlar üst katımıza çıkıyoruz şimdi. Yine burada kınalıkların devamı var. Bu şekilde. Tesettürlü bayanlar için değil mi canım bunlar? Karışık mı?
Evet.
Genelde uzun da.
Hint modellerimiz var. Kolları açık iki parçalar var.
Hmm. Şöyle. Burada Hint modelleri var arkadaşlar. Yine arkada. Bu şekilde.
Bu şekilde. İstemediğiniz kadar model var. Hemen alt kata inelim. Üst katı da gösterdim size. Dediğim gibi İlknur Moda Evi. Instagram sayfaları da var. Instagram sayfalarından da takip edebilirsiniz. E, linkini size aşağı kısma koyarım muhtemelen. Gördüğünüz modelleri, mağazayı. E, hemen zaten Eskişehir'de es, Çarşı Sokağı'nın hemen bir arka sokağında. Instagram adreslerini, linklerini de aşağıya ekleyeceğim. Geldiğiniz zaman İlknur Hanım size güzel bir şekilde yardımcı olur. Arkadaşlar biz eve geldik. Yağları halletti Yakup. Yine yağ siparişleri vardı. Hepsini hallettik. Şuraya koyduk hepsini. <laughs> Allah'ım yer gök, evde her yer <laughs> zeytinyağı. Bidonlar da burada görüyorsunuz. İçeriye aldık. Oy. Yürü şu televizyonu kapatsana Yakup. Çınar derslerine oturdu hemen. Ha bunlar da gidecek yağlar mı? Bunlar kimin? Bir kısmı da burada. on litrede.
Yani aklımızdayken alıver şunu.
Şunları da makineye atayım. Arabadan çorap çıkıyor resmen. Şunları göstereceğim. Size. Ay arkadaşlar o kadar yorucu bir gündü ki anlatamam size. Gerçekten bittim diyebilirim. Çok yorgunum. Öyle böyle değil. Hala da işim bitmiş değil. Çok fazla işim var şu an. Çünkü bir sürü takı siparişi aldım. Yine onları ayıracağım. Hepsinin adreslerinin üzerine ayıracağım. Aa, paket almayı unuttum ya. Of. Tüh. Reşadiye'nin oradan toptancıdan paket alacaktım. Unuttum arkadaşlar ya. Neyse. Onu ayarlarım paketi. Ee, ürünlerin bir kısmı çoğu kalmadı bile arkadaşlar. Elimde ikinci siparişleri vereceğim. Ee, <laughs> kırk bir kere maşallah çok güzel satış oluyor. Çünkü gerçekten normalde yüz elli yüz altmış liraya satılan ürünleri her sayfada, her mağazada satılan ürünleri ben yüz liraya satıyorum. O yüzden çok iyi oldu. Ee, önemli olan müşterilerimizi tutmak. Şimdi <coughs> bugün çarşıdaydık. Bugün e, <laughs> yengemi gördünüz. Merak ediyordunuz zaten. Gelinliğimiz ve kınalığımız tamam. Ee, biz İlknur ablanın olduğu yere gittik. İlknur abla benim gelinliğimi diken kişi. Ee, on yıl önce benim gelinliğimi, kınalığımı, her şeyimi o dikti, o ayarladı. Ee, onun gelinliğiyle gelin oldum ben ve ben yabancıya gitmek istemedim. Ona gittik. E, çok güzel ilgilendi bizimle. Onu buradan kocaman öpüyorum, teşekkür ediyorum. Kesinlikle gelinlik, kınalık ihtiyacınız varsa arkadaşlar tavsiye ederim. Çok güzel yardımcı oluyor. Çok tatlı dilli. Sizin ne demek istediğinizi, ne istediğinizi çok iyi anlıyor. Ve gerçekten e, el işçiliği mükemmel diyebilirim. Yıllardır var yani, çok eski gelinlikçilerden.
Ee, izliyorsunuz zaten, izlemişsinizdir. Her neyse, çarşıdan birkaç parça bir şeyler aldık. Çok güzel. Onları göstereyim size. Şimdi bir tanesi benim, biri annemin. Şu benim arkadaşlar. Böyle çok tatlış bir sivit. Siyah ama size bir şey söyleyeyim mi? O kadar kalın ki. Bakın içi polarlı. Yumuşacık ve kalın arkadaşlar. Şöyle uzaktan göstereyim. Anne! Salona gelsene. <clears throat> Cepli. Şöyle. Ee, annem de X X large aldı. Ben de X X large aldım. X X large almayın dediler bana ama ben bilerek öyle aldım. Çünkü bol kesim bayılıyorum ben. Sivitlerde en çok sevdiğim bol kesim arkadaşlar. Böyle bol duracak, ne bileyim taytın üstünde dökümlü duracak, pantolonun üstünde dökümlü duracak. Çok seviyorum. Öndeki desene şu şekilde. Elinde bardak var. Nike yazıyor. Tabii Nike değil. Fiyatı yüz yirmi T L'ydi. Biraz sonra giyeceğim ve bakacağım üzerimde nasıl durduğunu merak ediyorum çünkü. Anneminkini de göstereyim size. Annem de önündeki şu desenliyi aldı. Şu da annemin.
Ya ben niye nasıl izlersin?
Anneminki de şöyle arkadaşlar. Onun da önünde böyle bir desen var. Yine aynı, aynı beden. Siyah, cepli. Gel gel. Video çekiyorum bebeğim. Şunları deneyelim bari nasıl olacak. Olmazsa değiştiririz. Ondan sonra size şunları göstereyim. Efsane indirim yakaladım. Nasıl bir indirim yakaladım biliyor musunuz? Ne kadardı anne?
Bir giy bakalım o zaman.
kırk beş T L'ye düşmüş bunlar. kırk beş T L'ye düşmüş. Geçen senenin ürünüymüş. Askıya asmışlar, kırk beş T L'ye düşmüş. Ve sonradan ikisinde de bir iki yerinde böyle leke gördüm. Çıkar dediler ama ben lekeyi gösterdim. Gösterdikten sonra oradaki hanımefendi dedi ki ikisinden de onar lira düşüyorsunuz dedi kasaya. onar lira düşün, hanımefendiye satın ikisini de dedi. Öyle deyince pek bir mutlu oldum. Yani bana bunun tanesi otuz beş T L'ye geldi arkadaşlar. Biri böyle e, su yeşili. Anne bu mavi değil bak, su yeşili. Mavi gibi duruyordu. Annem tınlamıyor beni. <laughs> Aynadan görüyorsunuz annemi. <laughs> Şöyle boyunlu. E, bunu böyle siyah aldığım o bol paça pantolon var ya, onunla falan giyeceğim. Efsane güzel olacak. Çok yakışacak. Üzerime böyle uzun e, takılardan takacağım. Bunların uzunları falan var ya, onlara takacağım. Çok güzel olacak. <laughs> Dar kesim arkadaşlar bu. Böyle belden oturtmalı. Çok güzel değil mi sizce? Su yeşili böyle. Ben seviyorum böyle küçük kazakları, minik kazakları. Boyunlu aldım bunu böyle, boyunlu. Sonra bir tanesi de bu. Bu da sarı arkadaşlar. Yaka kısmı yine boyunlu ama şu tarz bir detayı var. Yani bana çok ucuza geldi bunlar. Şöyle e, kol kısımları da. İkisini de deneyeceğim. Ondan sonra yıkarız. Şöyle alt kısmı da böyle fırfırlı. Giydiğim zaman üzerinde biraz sonra görürsünüz. Bir de oğluşuma da içlik aldım teyzeşleri, teyzoşları.
Şöyle her sene bunlardan çıları alıyoruz. Yumuşacık. İçi böyle yine polarlı, kalın. Ee, okul pantolonun içine falan giydireceğim. Böyle oğlumu da böyle kırk T L'ye içlik aldık. Şimdi ben bunları deneyeyim size. Giydim. Anne sen de bak.
Çok güzel oldu, güle güle giy kuzum. Güle güle giy.
Nasıl?
Çok güzel.
Cebi de var.
Siyah olması da güzel. Cebi de var.
X X large ya, bayağı bol oldu.
Spor.
Oho kızlar.
Pantolon da güzel oldu.
<laughs> Böyle bolluğu falan çok güzel. Kolları birazcık böyle oldu ama ben seviyorum arkadaşlar böyle. Rapçiler gibi.
Boynuna bakayım Çağla, oturdum boynuna.
Hı?
Boynuna oturdun mu? Ha, iyi, iyi.
Yo, boyun çok iyi.
Rahatmış.
Rapçiler gibi oldu arkadaşlar. Çok seviyorum ben böyle.
Bir de kazakları giy.
Cepleri de var. Cepleri de var. Çok güzel oldu. <laughs> Çok güzel oldu. Şöyle gel anne. Bu tarafa. Şöyle.
Anne son.
Pijamayla olmadı ama.
Anne.
Ama çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Son, son ödev. Son ödev Türkçe turbo.
Kolları güzelmiş. Kalın Çınar. Yakışmış mı kuzum?
Yakışmış.
Takım aldık.
Ay ikiniz de çok güzel olmuş.
Çocuk modeli olsa sana da alırdık annem. Çocuk
Anne ikiniz
Aynen.
modeli.
de Nike.
Çocuk modeli.
Evet.
Anne.
Sana ben sana da babanla ikinizi alırız. Tamam mı Like'la?
Anne ben en çok şunu beğendim ya.
Tamam. Tamam anne.
Ben zayıflamış mıyım?
Vallahi.
Zayıfladı tabii anne. Annem e, Herbalife kullanıyor arkadaşlar.
Kilo biliyorum kuzum ben. Üç kilo vermişim Çınar.
Annem üç kilo verdi. Herbalife'e daha yeni başladı Herbalife'e ve üç kilo gitti annemden.
Zayıflayacağım
Çok güzel oldu anne.
Hı hı.
Hadi kuzum dersinin başına, yarına bırakma.
Anneanne sen anneannem gibi o. Anneanne.
Ha.
Sen annem gibi olman için da da
on kilo vermem lazım kuzum.
ha hayır.
Ya.
Çok kilo vermişsin.
Ha bir yıl iki yıl çalışman lazım.
<laughs>
<laughs>
İçimi kararttı.
Güzel oldu, beğendim.
Gerçekten güzel oldu.
Bir fotoğraf almak lazım.
Baba.
Güzel yakışıyor bana. Efsane güzel oldu. Bakar mısınız kollarıyla beli kısmına? Kolları da fırfırlı böyle. Beli kısmı da böyle. Ama bunu arkadaşlar şu an altında tight var. Yüksek bel. Şuraya kadar yüksek belli pantolonlarım var. Onlarla giydiğimde daha güzel bir kombin olacak. Arkadaşlar bir de bunu giydim.
Yeni evliyken ben de böyle kazaklar giyerdim Çağla.
Bu da çok güzel oldu. Ben çok seviyorum anne ya.
Göbeğim yoktu ya.
Aşırı seviyorum anne bu tarz kazakları.
Terlik giyeyim de geleyim, ayağım taşımasın ama.
Bayılıyorum. Bu da boyunlu arkadaşlar. Dediğim gibi bunun üzerine falan böyle takı taktığımda çok şık duracak diye düşünüyorum. Şöyle de kıvırabilirim. Şöyle de kullanabilirim. Ben böyle de kullanırım. Severim boyunlu kazakları.
Bu da bu şekilde oldu. Arkadaşlar şimdi bunların hepsini yeni aldıklarımızın hepsini otuz derecede kısa devrede hemen bir çevireceğim. Her zamanki gibi. Şu Çınar'ın içlik taytını da. Ay ne güzel esnekmiş Çınar'ın taytını. Ters çevireyim onu da. Yapıyor ya lambayı, yine sinir oldum. Şöyle ters çevirdim arkadaşlar. otuzda hemen sivitleri de ters çevirdim. Anneminkini de atıveriyorum. Hazır çalışacak ya makine zaten. Sivitleri falan hep ters çevirdim. Kazakları da ters çevirdim. İnşallah sarıya boya moya bir şey çıkmaz. Bir de şu bugün giydiğim taytı atacağım. Ters çevirdim. Anne onu bir at, şey kapatsana ya. Bir de şu kotumu yıkayacağım. Yanında atıvereceğim arkadaşlar ters çevirip. Arkadaşlar hemen otuz derecede hızlı yıkamada döndürelim. Şu an saatlerimiz bir buçuğu gösteriyor. Her yer her yerde. <laughs> Zeytinyağı bidonları burada. Mutfağım bu halde. Yapacak bir şey yok vallahi. Çünkü çok çalıştım gerçekten akşama kadar. Ee, zaten e, çok gezdik ettik. Şimdi sizlerle konuşurum, birazcık anlatırım. Neler oldu, neler bitti. Onun dışında bulaşıklar falan burada yığıldı kaldı. Evde herkes şu an yattı. Aman ya Rabbim. Bunlar da şey temiz. Yerleşecek yerlerine. Neyse şöyle bir kenara toplayayım en azından da. Böyle bulaşık bırakıp da yatmayı hiç sevmem aslında ama yapacak bir şeyim yok şu an. Hiç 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 yani hiç dermanım yok yani. İnanın hiç dermanım yok. Bulaşık makinesi boşaltacak. Şunun dibinde çok az kaldı da sabah buna çay demleyeceğim. En azından şuraya kaldırayım. Çok yorgunum arkadaşlar. Bakın ben burada fasulye ıslatmıştım sabah. Ama fasulyeyi pişirmeye fırsatım olmadı. Ee, neyse. Ay buraya bir şeyler dökmüş Yakup. Çay falan dökmüş. Fırınım da mahvolmuş. Ekmek ısıtmış, ne yapmış bilmiyorum ama her yer mahvolmuş şöyle. Onun dışında anlatacağım arkadaşlar. Şimdi size neler oldu, neler bitti anlatacağım. Salona geldim. Burada rahat rahat konuşayım diye. Oy. Aman yarabbim. Gerçekten yorucu ama bir o kadar da heyecanlı bir gün bitirdik bugün. Şimdi e, Yılbaşından sonra arkadaşlar aşırı derecede gelinlik, kınalık, nişanlık, düğün salonlarına, işte mobilyalara, her şeye iki kat zam gelecek. Bunu tüm mağaza sahipleri de söylüyor ki zaten biz de tahmin edebiliyoruz ne kadar çok zam geleceğini. Ondan dolayı e, biz birazcık işimizi erken çekmeye dikkat ediyoruz. Yani çekmeye çalışıyoruz. Yani şöyle söyleyeyim size, nikah ücreti bile e, bayağı bir iki kat artacakmış. Hepsini öğrendik biz. O yüzden işlerimizi bayağı bir bayağı bir hızlandırdık. Şimdi bugün zaten hem mobilya hem de gelinlik kınalık bakılacaktı. Ee, ama alır mıydık, almaz mıydık, nasıl olurdu bilmiyorum yani. Hani o fikirle çıkmadık biz. Hani bakılacak denildi zaten. İşte yengemle abim haber verdiler. Hani bugün zaten ikisi de çalıştığı için biliyorsunuz abimin kuaför dükkanı var, kuaför salonu var. Yengem de e, sağlıkçı zaten. O yüzden ikisinin de işleri yoğun olduğu için e, kolay kolay aynı güne denk getiremiyorlar. E, abimin de randevulu müşteri oluyor sürekli. E, ondan dolayı çıkamıyor. Ya tamam, çoğu zaman elemanı bırak, elemanlar var ama her zaman da elemanlara bırak, bırakıp da çık, çıkabilecek bir durumu olmuyor ne yazık ki. E, yengemin de nöbetleri falan oluyor. Bugün mesela nöbetten çıktı. Hemşire bu arada kendisi. E, nöbetten çıktı. E, iki saat mi üç saat mi ne uyudu. İşte annemlere haber vermişler. Hani yarın gidelim bakalım diye. Yarın en azından bir iki saat uyuyayım ben, sonra gidip bakalım diye. Ondan sonra neyse biz gittik arkadaşlar çarşıya. Sonra abim geldi, yengem geldi. Ee, daha nikah kıyılmadı, evlenmediler ama yenge diyorum ben yani. Ee, onun dışında geldiler işte, gelinlikçiye gittik. Zaten bizim kafamızdaki yer burasıydı ama tabii ki de farklı yerler de biliyorlardı. Onlar oraya da gitmek istediler falan. Neyse biz ilk olarak bir e, İlknur Moda Evi'ne gittik. İlknur Moda Evi arkadaşlar benim gelinliğimi diken yer. Yıllar öncesinde, on yıl öncesinde İlknur abla benim gelinliğimi dikti. Yılların gelinlikçisi zaten. Eskişehir'de çoğu kişi tanıyor. Ee, çok yarışmalara katıldı. İşte sürekli nasıl desem size şehir dışına falan katılıyor, gidiyor. Yani gerçekten kaliteli güzel bir yer, bilindik bir yer. Oraya gittik. Zaten hani e, yengem oradan beğenemeseydi farklı yerlere gidecektik tabii ki. Sonuçta düğün bir kere oluyor, bir kere gelinlik giyiliyor. Ondan dolayı e, nereden beğenirse, nasıl yaparsa o şekilde olacaktı. Şansımıza da arkadaşlar yengem girdi ve girer girmez e, mankenin üstündeki bir gelinliğe gözünü dikmiş zaten o. Ve ne tesadüfse annemle ben de o gelinliğe gözümüzü diktik, böyle kaldık. Tabii ben hiç sesimi çıkartmadım çünkü o konularda hiç karışmayı sevmem, kafa karıştırmayı sevmem. Annem de hiç sesini çıkartmadı. Biz karışmayız zaten arkadaşlar. Sonuçta biz giymeyeceğiz gelinliği. Nasıl istiyorsa, nasıl istiyorlarsa öyle yapsınlar. Onun beğendiği olsun.
Biz de sesimizi çıkartmadık tabii ki. Sonra neyse konuşuldu edildi. Ee, İlknur abla da dedi ki hani var mı burada gözüne kestirdiğin? Evet var dedi yengem. Şu dedi. Öyle deyince biz de şaşırdık. Dedim ki ben de dedim ona bak bakıyorum. Gerçekten böyle çok hoşuma gitti. E, gelinlik birazcık transparan olarak mı geçiyor? Doğru mu söylüyorum bilmiyorum ama üst kısmı transparan geçiyor arkadaşlar. Gerçekten çok efsane güzel duruyor. Yani çok şık durdu. E, tabii denediği e, gelinlik ve denediği kınalık arkadaşlar yengemin bedenine uygun değil. Sadece üzerinde bir görebilmek adına denettiriyorlar, giydiriyorlar. Çünkü bana da öyle yapmışlardı daha öncesinde. Her neyse e, yengem gelinliğe aşık oldu <laughs> ve gelinliği giydi. Gelinlik tabii dar geldi. <laughs> E, gelinliğin birkaç yerleri değişecek. Öyle söyleyeyim. E, bir, bir, o kadarını da söylemeyeyim artık, sürpriz olsun yani. Değişecek yerleri var. E, değişmesini istediği yerlerini söyledi. E, beden ölçüleri falan alındı. Özel beden ölçüsüne göre gelinliğin sıfırı dikilecek arkadaşlar ve sıfır şekilde onu yengem giyecek. Ee, ilk olarak o giyecek, yani sıfır gelinlik giyecek. Şimdi e, kınalıklara baktı. Kınalıklarda da o kırmızıyı çok beğendi. Yine o da bedenine uygun değil. Onlar da arkadaşlar bedenine uygun şekilde yapılacak. Yine biraz değişiklikler falan olacak. E, ona göre yapılacak. Oralarda sürpriz olsun yani, her şeyi de söylemeyeyim. E, bence her şey efsane olacak gibi geliyor bana. Güzel çünkü çok güzel durdu. Çok güzel yakıştı. Ya bugün heyecanlı, duygulu, duygusal, mutlu, değişik bir gün geçirdik biz. Ailecek. Güzeldi ama gerçekten çok güzel bir gündü. Hele hele abimle yengemin heyecanını görseniz var ya gülmekten ölürsünüz. İkisi de böyle bir böyle saflaştılar, bir tuhaf oldular falan. Biz tabii farkındayız onların. E biz de bir kötü olduk, bir tuhaf olduk. Ee, yani insan bir değişik oluyor yani. Gerçekten bir duygulanıyor, bir farklı oluyor. Gelinlik ve kınalık işimizi hallettik arkadaşlarım. Ee, ikisi de tamam. Kaporamızı da verdik. Dikim işlemlerine başlatıldı. Ee, iki defa, üç defa da provaya gidecek yengem, provası olacak. Ee, onun dışında geriye ne kaldı? Mobilya kaldı. Biz mobilyaları falan gezdik. Ee, birkaç işte Kardin mağazasına baktık. Birkaç mağazalara baktık. Ee, ama hiçbir yerden tam takım beğenemediler. Yani nasıl desem size, yatak odası takımını bir yerden beğendiyse oradan koltuğu beğenemediler. Koltuğu bir yerden beğendiyseler oradan yatak odası takımını beğenemediler. Mobilyayı beğenemediler. Yani tek bir yerden hepsini beğenemedikleri için biraz sıkıntı oldu. Ve bunlar, ya bunlar diyorum yani abimler daha öncesinden bayağı bir iki aydır, üç aydır da İnegöl Mobilya'yı takip ediyorlarmış. Oradan da çok güzel e, mobilyalar beğenmişler.
Ve bakalım Allah nasip ederse sanırım e, toplu bir şekilde oradan almayı düşünüyorlar. Ama yine de her ihtimale karşı burada Eskişehir'dekileri de gezdiler. Birçok mağazayı gezdik, mobilyacı gezdik. Ama hiçbirisinden dediğim gibi e, beğenemediler. Bence şundan dolayı beğenemediler. Onlar zaten kafaya takmışlar İnegöl Mobilya'yı. Hem kalitesi açısından hem de çeşit açısından, e, model açısından falan oradan beğenmişler. Kafalarına yatmış. O yüzden burada baktıkları pek bir şey olmadı yani. Beğenemediler. Anlayacağınız İnegöl yolu görünüyor. İnegöl'e gidilecek arkadaşlar mobilya almak için. Toplu bir şekilde İnegöl'den e, mağaza ismi vermeyeyim. İnegöl'den mobilyalar alınacak e, ve depoda bekletilecek. Bakalım evlerini tutana kadar depoda bekleyecek. Evler ev tutulduktan sonra da arkadaşlar mobilyaları isteyeceğiz. Mobilyalar gelecek. Ev artık döşenmeye başlayacak yeni gelin evi. E, işte halısıdır, perdesidir, ıvırdır, zıvırdır, çeyizidir. Her şeyi gidecek, alınacak yani olacak. Yani böyle bir ilk adım olarak e, attık yani. Şükürler olsun. Allah nasip kısmet ederse salı günü de gidiyoruz ve ayarlamış olduğumuz düğün salonuyla görüşmeye, anlaşmaya gidiyoruz arkadaşlar. Gün hemen hemen kafamızda belirgin. Hangi gün olacağı belli. E çünkü yengemin de fikri o şekilde. E, abimin de o fikri o şekilde. O konulara biz zaten çok fazla devreye girmedik. İkisi de yetişkin insanlar. Hangi tarihi istiyorlarsa, nasıl istiyorlarsa öyle olsun. Bize pek laf düşmedi yani anlayacağınız. O şekilde ayarlandı gün tarih. Ee, inşallah o güne, o tarihe de salonda yer vardır ki inşallah direkt tutarız. Onun dışında başka dediğim gibi işte bakalım Allah nasip ederse işte kan falan aldıracaklar. İşte nikah günü falan ayarlanacak. Yani bizim baya baya yoğunluk, e, telaş başladı diyebilirim. Bunlar tabii ki de tatlı telaşlar e, ama pahalı telaşlar. <laughs> Arkadaşlar gerçekten her şey ateş pahası. Allah abimlere, bizlere ve yeni evlenen tüm çiftlere, ailelerine sabır versin diyorum. Gerçekten her şey çok pahalı. Ee, bugün size bir şey anlatacağım. Şu taç takıyorum ya, biliyorsunuz, görüyorsunuz. Ee, kahküllerim uzayana kadar en azından biraz e, birazcık bir tık daha uzayana kadar idareten taç takıyorum ben. Taç da hoşuma gitti, yakıştığını düşünüyorum. Gözümün önüne de gelmiyor saçlarım. Dedim ki hadi bir iki model dedim, değişik model taç alayım dedim.
Ay şok olduk. Neyse biz iki tane falan taç e, takıcıya girdik taç almak için, taç bakmak için. E, hiçbirini de beğenemedim. En son girdiğimde bir tane taç beğendim. O da birazcık kaba durdu. Ne yalan söyleyeyim ama hoşuma gitti yani. Böyle bayılmadım ama hoşuma gitti. Neyse ben kasaya geldim, onu alacaktım. Yani çok da böyle hani e, aşırı derecede fiyat soran bir kişiliğe sahip değilim ben. Sanırım bu gelen zamlara hala alışmış da değilim. Aslında bu devirde, şu dönemde yani alacağınız bir iğnenin bile bence fiyatını sormak gerekiyor. Ama işte ne bileyim insanlık hali. Dedim ki ben bu taçı almak istiyorum. Ne kadar fiyatı? Ay elli beş lira demez mi? Şaşırdım. Ya arkadaşlar elli beş lira ya bir tane taç olur mu ya? Bir tane taç ya ne bileyim biz bu taçları beş liraya on liraya falan alıyorduk yani. Gerçekten beş liraya on liraya alıyorduk. Yani tamam fiyat değişebilir, devir değişebilir, ortam değişebilir, e, piyasa değişebilir ama bence bir tacın da elli beş altmış liraya satılması gerçekten çıkarcılıktan başka hiçbir şey değil. Ya bunun maliyetinde ne var yani? Gerçekten maliyetinde ne var? O yüzden e, şaşırdım kaldım. Dedim yok kalsın istemiyorum dedim. Annem de zaten kızdı dedi. Sen bir tane taca dedi elli beş lira para verilir mi? Bırak bırak dedi annem kızdı. O yüzden e, bıraktım yani arkadaşlar, almadım, kıyamadım yani. Tam elli beş lira çok yüksek bir fiyat, şey çok yüksek bir para değil ama bir taç için çok para bence. Neyse alışacağız artık yani, sindireceğiz bunları da. Dediğim gibi iki tane de zaten denemeli yaptım, gördünüz. Sivit aldık. Ee, sivitler gerçekten o kadar rahat ki pamuk gibi, e, çok rahat ve e, içleri yünlü yani. Çok hoşumuza gitti. Eskişehir'in de hava şartlarına göre o tarz şeyler çok güzel kaldırır yani, giyilebilir rahat bir şekilde. E, diğer iki e, kazağıma da bayıldım zaten. O kadar tatlışlar ki. Dediğim gibi seviyorum. Ben her tarz giyinmeyi seviyorum. Benim belli bir tarzım yok arkadaşlar yani. Ya gerçi vardır illaki, hemen hemen nasıl desem size spor seviyorum ama mesela sivit giymeyi de çok seviyorum. Dar kazaklar giymeyi de çok seviyorum. Bol kotlar da giymeyi seviyorum. Dar kotlar giymeyi, tayt giymeyi de seviyorum. Ne bileyim uzun mont, kısa mont. Çok böyle hani ee, farklılık gösteren bir zevkim var. Bu birazcık da kişiliğimden ve borcumdan kaynaklanıyor da olabilir. Yani biraz renkli bir kişiliğe sahibim. Böyle bugünümüz bizim bu şekilde oldu, bitti. Saatleri gördünüz zaten, şu an bir buçuk. Ben anca videomu editledim bu saatte. Anca Instagram mesajlarıma dönüş yaptım. Birçok siparişimi aldım, oluşturdum.
Yani o kadar gurur duyuyorum ki kendimle. Anlatamam size. Kendimi şımartmak istiyorum. Övmek gibi olmasın ama hakikaten kendime gurur duyuyorum. altı yedi senedir beni tanıyorsunuz YouTube'da da Instagram'da da. Ve gerçekten beni o kadar iyi tanımışsınız ve bana o kadar çok güveniyorsunuz ki insanlar, arkadaşlarım, takipçilerim, herkes gözü kapalı bir şekilde benim I B A N'ıma tıkır tıkır arkadaşlar paralarını attılar. Bunlar da öyle çok az, az bir para da değil yani. Ee, sipariş verenler de zaten üç yüz liralık, dört yüz liralık, altı yüz liralık hep böyleydi siparişlerim. Daha takıları koyalı kırk bir kere maşallah iki gün oldu. Belki iki gün bile dolmadı. Ee, çok güzel satışlarımız oldu. Ama hak ettiğimi düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok güzel fiyatlara satıyorum arkadaşlar. Çok uygun fiyatlara satıyorum. Ve insanlar da bunun farkında. Yani ürünlerin kalitesini zaten söylememe gerek yok. Ben bir yıldır kendim kullanıyorum. Herkes de bana güvence sonsuz. Şu yüzden çok gurur duydum kendimle. İnsanlar gözü kapalı bir şekilde bana sonsuz güvenerek, e, hiç ardını sonunu düşünmeden direkt yani ücretlerini atıp bana takıyı ayırttırdılar. Yani şunu bile demediler yani ay Çağla'cığım işte güvenebilir miyiz sana ya da işte kapıda ödeme olur mu ya da şöyle olur mu böyle olur mu? Ay bilmiyorum ki şöyle mi atalım mı atmayalım gibisinden hiç öyle bir şey bile almadım yani karşılık. Hepinizi çok seviyorum. Hiçbir zaman bugüne kadar sizin güvencinizi sarsmadım. Asla da sarsmam. Az çok benim kişiliğimi, ailemi, ortamımı, her şeyimi biliyorsunuz, karakterimi falan. Ee, gerçekten kendimi insanlara iyi tanıtabilmişim. Ne mutlu bana. Hepinizi çok seviyorum. Her biriniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.